Çok çekti bu kız bunların elinden belli.
Soksun. Duydun mu beni? Bundan sonra tek bir kozanı dahi kandıramayacaksın.
Yılan.
Ay laflara bak laflara. Çok gözü kara bu Aytül Hanım, çok.
Canan. Başım çatlıyor. İlacımı getir.
Peki efendim.
İclal nerede, havuzda mı?
Evde değil efendim.
Nermin'cim ben anlatamıyorum galiba sana. Benim haberim yok. Vallahi annemle bir konuşmam lazım. Sen de o merakların çenesini kapatırsın artık bir zahmet. Yok vallahi bilmiyorum ben annem ne yapmış ne etmiş, tamam. Hadi görüşürüz. Anne sen ne yaptın ya? Anne!
Söyle şuna bağırıp durmasın.
Salondayız İclal Hanım.
Çık dışarı. Anne sen ne yaptın ya? Hı? Bir saattir telefonum susmuyor. İnsanlar arayıp İclal annen ne yaptı diye.
Neredeydin?
Sen beni duymuyor musun ya? Hı? Tam Yiğit'le yeniden...
Benim kimseye verecek hesabım yok. Adaletin bile sormadığı hesabı gittim kendim sordum. Çok da iyi ettim.
Oh! Oh anne, fırsat verdin ona yine değil mi? Ha? Tam sözde suçsuzluğu ispatlanmışken ona bir kez daha mağdur olma fırsatı verdin. Bravo anne.
Korkuyorsun değil mi? Yiğit de onun suçsuz olduğuna inanacak ve her şey yeniden başlayacak diye korkuyorsun sen.
Yok hazmedemem. O yılan bütün hayatı boyunca hapislerde çürüyecek derken ben onların yeniden başlamasını hazmedemem anne.
Merak etme. Bu kez öyle olmayacak. Hiçbir şey yeniden başlamayacak. Sana söz veriyorum. Asla buna izin vermeyeceğim.
Hı. O hapishaneden çıkmayacak diye de söz vermiştin. Neyse ya. Ben bir duş alayım, dinleneyim.
Soruma cevap vermedin.
Ne?
Neredeydin?
İşte kuaföre gittim, bekledim de biraz. Öyle manikür falan.
İyi yapmışsın.
Hoş geldiniz.
Ay ay ay. Of bugün bir yorulduk bir yorulduk.
<laughs> Aman benim oğlum gelmiş eve.
Annesi senin bugün oğlun harikaydı. Düne göre 5 taneden fazla adım attı değil mi?
Bravo kuzum benim, aferin sana. Aferin sana.
Oo teyzem de buradaymış. E teyze ben seni daha gelemezsin zannediyordum ama.
Torunumun banyosuna yetiştim. Bugün seni ben yıkayacağım.
Ya anne ben ne zaman kendim yıkanacağım ya?
Az kaldı bir tane. Az kaldı.
Hadi gel bakalım.
Teyzemin son marifetine ne diyorsun?
Ben o konuda yorum yapmıyorum Yarencim.
Ay bu Emin de açmıyor ya.
Vah vah. Ne oldu acaba? Kuzeni yüzünden sana trip mi atıyor, ne yapıyor?
Hah, o biraz sıkar canım ya.
Yarencim, bu sonradan görme oyuncu bozuntusuyla sırf Yağmur'a inat olsun diye berabersin. Onu anladık. Anladık da yani o da bir yere kadar artık.
İclal'cim sen bugün esas mesele dışında her şeyi konuşmaya niyetlisin belli ki ama farkında mısın bilmiyorum, kız beraat etti.
Sen kendi işine bak Yarencim.
Ay ne yapacaksın İclal? Kafanı deve kuşu gibi gömecek misin? Yahu kız geldi yana yerleşti belki. Yarın öbür gün gelip bizim kapımıza dayanmayacağı garanti mi? Hı?
Hele bir... Ne oluyor be?
Ay geldi vallahi geldi.
Açın kapıyı! Açın kapıyı, kırarım şimdi!
Elmas ya bu.
Çekil! Çekil, bebeğim nerede?
Ne diyorsun be?
Aşağılık Cahit, nereye sakladın bebeğimi? Çekil! Cahit! Nerede diyorum, bebeğim nerede? Çocuğum nerede alçak? Pislik! Cahit! Neredesin şerefsiz korkak?
Bastı kesin. Bastı onları.
Sen daha dur baba, daha dur. Daha ben basacağım orayı, dur.
Korkak, çık dışarı! Pislik nerede bebeğim, nerede diyorum?
Ne oluyor burada ya?
Hani aklını kaçırmış bu Elmas. Güya hanımefendinin bebeği buradaymış.
Allah Allah.
Nerede diyorum, Allah'ın cezaları nerede? Çekil! Nerede? Çekil kadın!
Bana bak, defol git evimden yoksa polis çağıracağım.
Çağır! Çağır sizi bebek hırsızları!
Ne bakıyorsunuz be? Atsanıza şunu dışarı.
Ha, atın da göreyim. Çekil. Nerede benim bebeğim?
Bana bak.
Sen bana bak cadı. Sen bana bak, söyleyeceksin nerede benim bebeğim? Aa!
Annen gibi dört kolluyla buradan çıkmak istemiyorsan hemen defol evimden, hemen.
Şeytan.
Şeytansız. Sen şeytansın, senin elinden kimse alamaz. Tut. Seni öldürürüm. Ben seni öldürürüm. Öldüreceğim seni. Öldüreceğim seni. Kızım bırak.
Bakıyorsunuz alsanıza şunu.
Tutsana şunu. Bırakıyorum beni. Allah belanı versin. Öldüreceğim seni. Çekil. Çekil. Allah belanızı versin. Nerede benim bebeğim? Nerede Allah belanızı versin? Benim bebeğim nerede? Benim bebeğim nerede?
Elmas geldi kızım. Yetiştik yavrum.
Nerede o şerefsiz Cahit?
Bana bak Emin, ağzını topla. Sen şu ablanın yaptıklarına bak önce be.
Nerede o şerefsiz? Kızım nerede o şerefsiz?
Hayır efendi, senin bu kızın benim anneme saldırdı. Senin bu kuduz kızın...
Sensin kuduz be!
Nereye sakladınız lan onu?
Tayyar Efendi al çık git buradan.
Aytül Hanım, senin o yeğeni ayaklarımın altına almadan hiçbir yere gitmem. Gitmem ben!
Hemen gidiyorsunuz yoksa polis çağıracağım.
Ne oluyor burada? Ne oluyor burada?
Yiğit! Yiğit! Ne olur sen kıyma bize. Yalvarıyorum sana, benim bebeğimi bana ver. Yalvarıyorum sana Yiğit.
Ya böyledir işte bunlar. Yani karşına alıp konuşamazsın bile. Dinlemezler yani. Ya bununla ilgili bir sorun çıkmaz değil mi? Yani hani narkozun etkisinden de işte yanlışlıkla imzaladı falan gibi. Tamam peki. Ben haber bekleyeceğim sizden, tamam. Ne oldu? Niye ağlıyor?
Sakin ol Cahit ya. Bebek bu, ağlar ne var? Aa.
Allah aşkına böyle mi tutulur çocuk ya? Ver şunu bana Allah aşkına ya.
Ay sanki hayatın boyunca bebek tuttun Cahit ya. Üf al. Heh.
Gel bakayım babasının aslanı gel. Ne oldu? Niye ağlıyorsun sen ha?
Ne diyor avukat?
Vallahi ne desin? Kıyamet kopuyormuş. Baba oğul adama saldırmışlar.
Hadi canım. Oho şahane. E ne işte ne güzel. Bak elimizi güçlendiriyorlar.
O da öyle diyor zaten.
E sen de artık sıyrıl şu korkularından canım. Aa, biz her şeyi hukukuna göre yaptık Cahit'ciğim. Başımız dik. Biz her şeyi yavrumuz için yaptık. Onun canı, onun geleceği için.
Öyle. Her şey senin için oğlum. Her şey.
Şimdi son kez söylüyorum. Benim bu olan bitenden haberim yoktu. Cahit'in dediğine dair de en ufak bir fikrim yok. Yani nasıl böyle bir delilik yaptı, ne yapmaya çalışıyor bilmiyorum. Bilmiyorum ama öğreneceğim. Şimdi içimizde nerede olduklarını, ne halt yediklerini bilen varsa Bak Elmas. Sana söz veriyorum, arkandayım. Cahit'i bulacağım. Ve bu saçmalığa bir son vermesini sağlayacağım.
Senin o şerefsiz kardeşin var ya, bundan sonra...
Tayyar Efendi tamam. Hadi. Ben sizi geçireyim. Gel Elmas benimle.
Şunlara bak ya.
Ay sen asıl abime bak ya. Maşallah bir sırtlarını sıvazlamadığı kaldı.
Kaldı mı ki?
Ne sana bir şey soracağım. Senin bundan haberin var mıydı?
Minik bebeğimizden daha önemli meşgalelerim var İclal.
Lan ben böyle adiliği, böyle şerefsizliği dizilerde bile görmedim be.
Yatacak yeri yok bundan sonra senin abinin Yiğit Bey. Alınma gücenme ama yatacak yeri yok o iblisin.
Tamam Tayyar Efendi, tamam. Küfürlerle, beddualarla bir yere varamıyoruz işte. Bak kızını iyi etmiyor. Neyse tamam, siz önden gidin de bir su için. Bir kendinize gelin. Olur mu? Benim Elmas'la konuşacaklarım var.
Allah o şerefsizi benim karşıma çıkartmasın. Çıkartmasın ki çoluğum çocuğum babasız kalmasın.
Benim karşıma çıkarsın baba, çıkarsın da ben onun.
Bak bana.
Yiğit yalvarıyorum sana, bana yardım et. Sana yalvarıyorum, benim bebeğimi bul lütfen.
Gel şöyle biraz oturalım, konuşalım gel.
Yavaş. Yavaşla biraz. Yavaşla biraz. Çok zor. O sokağa girmek. Yeniden eve girmek. Girerken kafamı yan bahçeye çevirmemek çok zor.
Nur bak sana daha önce de söyledim. Bunu yapmak zorunda değilsin. Zaten herkes hastanede, evde kimse yok. Ben gidip eşyalarını alabilirim.
O evi ilk bulduğum günü. Sırf Yiğit'e kendimi affettirmek için. O evi tuttuğum günü hatırlıyorum. O ev umudumdu. Yeniden ona yakın olma, ona kavuşma umudumdu.
Nur bak bu işkence...
Evimle vedalaşacağım. Kapılarını kapadığım anda hafızamda böyle kalmayacak. O gece evimin kapılarını karanlığa kapatıp Bugün aydınlığa kapayıp evimle öyle vedalaşacağım. Hazırım.
Bize bir şans verdiğine o kadar inanmıştım ki. Bir aile olacağımıza o kadar inanmıştım ki. O daha boşanmamış bile Yiğit, düşünebiliyor musun? Ben hayaller kurarken o planlar yapıyormuş meğerse. Çok canım yanıyor. Allah'ım çok canım yanıyor.
Hadi seni babanlara teslim edeyim ben. Nasıl yapacaksın bilmiyorum ama sakinleş ve benden haber bekle, tamam mı?
Tamam.